Nisan bültenimizden herkese merhaba. 23 girişim programı başvurularına gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkürler. Program sonuçlarını çok yakında sizlerle paylaşacağız. 23 Atölye'de ise bu ay Porsama belgeselini izleyerek vicdan temasını ele aldık. Atölye ardından paylaşım çemberinde filmi yorumlayarak vicdanın karar alma anlarımızda nasıl bir rol aldığı üzerine konuştuk ve yeni bakış açıları edindik. Bu ay gerçekleştirdiğimiz iki farklı 23 eğitim oturumunda ise finans ve yatırım konularını ele aldık. Gerçekleşen finansal okuryazarlık eğitimimizde Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu üyesi Özlem Denizmen'in eşliğinde finansal dünyanın temel kavramlarını keşfettik. Küresel finans dünyasına dair merak ettiklerimize yanıt aradık ve yeni bilgiler edindik. İkinci eğitimimiz Yatırım 101'de ise Burgan Yatırım Araştırma Müdürü Kusay Gözgör bizlerle birlikteydi. Yatırım stratejileri ve piyasa analizlerini inceledik. Ve beklenen o gün geldi. 23 yaş hikayelerinin yayınlanmasına sayılı günler kaldı. Yayınlarımızın ön izlemesini görmek için YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki bültenimizde yine dolu dolu içeriklerle karşınızda olacağız. Herkese deneyimler dolu, sağlıklı ve huzurlu bir Nisan dileriz.